Kim Bakara suresinin başından dört ayeti, Ayet-el Kürsi'yi, Ayet-el Kürsi'den hemen sonra gelen iki ayeti, Bakara suresinin sonunda üç ayeti okursa Amener Resulü'den, o gün ve ona çoluk çocuğuna ne şeytan, ne hoşlanmayacağı bir şey hiç kimse yaklaşamaz. Bir delinin üzerine okunursa kendine gelir, aklı dengesi düzelir. Daremi İbni Mesud radıyallahu anh'dan rivayet etti. E şimdi hastaneler adam dolu. Doktor herkese depresyon ilacı veriyor. Bilmem ne veriyor. Oku adama Fatiha`yı ya. Öğret adama Fatiha`yı. Bu kitabını unuttuğu için hasta oluyor. Bu Allah'ı unuttuğu için hasta oluyor. Yoksa Rabbini bulduğu zaman zaten iyileşecek. Yoldan çıktığı için hasta oluyor. Ona gönderilen peygamberini unuttu Muhammed Aleyhisselam. Kendisine gönderilen kitabı unuttuğu için hasta oldu. Getir onu yola koy. Zaten iyileşecek. Hiçbir şey kalmayacak yani. Ebu Şeyh Ata radıyallahu anh yapmış olduğu rivayette buyuruyor ki bir hacetin, önemli bir işin olduğu zaman Fatiha-i Şerife sonuna kadar oku. İnşallah o işin yerine getirilmiş olur. Şeyh Ata radıyallahu anh, Resulullah Efendimizin sahabesi gelmişti. Peygambere sorduydu. Git dedi Fatiha`yı oku, işin hallolur. Hiç olmayacak olan işi halloldu. Ondan sonra dedi bunu herkese söyleyeyim mi ya Resulallah? Söyle dedi herkese. Söyle bakalım şimdi. Sen desen ki şimdi benim çok önemli işim vardı. Yarın mahkemem var. Onu halletmek için gittim camiye oturdum şöyle veyahut da bir köşede Fatiha`yı okudum desen vallahi ilk önce anam baban diyecek bizim oğlan delirdi kafayı yedi diye. Ya her şeyin sahibi Allah. Cenab-ı Allah diyor ki kim Kur'an okursa benimle dudak dudağa olur. Huzuruna çıkıyorsun, derdini ona anlatıyorsun. Önemli sırlara konuşuyorsun. Cenab-ı Allah'ın emretmedi, müsaade etmeyince yeryüzünde yaprak oynamaz. Senin bütün işleri değiştirecek, halledecek, korkma. Ama inanamıyor, sıkıntı orada. İnanamıyor, iman edemiyor. Sıkıntı orada. İman ettiği an iş bitecek. İman ettiği an iş biter. Fatiha-i Şerife, Kulüvallahu Ehad sureleri. Kur'an'daki şifa ayetleridir. Kim bunları okursa ölüm harici bütün dertlere dermandır buyurdu. Hadis okuyorum size. Hep nokta vuruşu konuşuyorum yani. Sohbeti uzatmayayım diye. İki şifa verici nesneye sarılın. Peygamberimiz de. Nedir o ya Resulullah? Hemen sordular. Bal ve Kur'an. Ama herifler sen şifa bulmayasın diye sentetik bal yaptılar be kardeşim. Hakiki bal kalmadı piyasada biliyor musun?
Zaten Kur'an'ı okuyan kalmadı. Balın da hakikisi kalmadı. Ondan sonra diyor ben yedim iyileşmedim. E, doğru. on günde öleceksen beş günde geberip gitti herif, daha çabuk gitti. <laughs> Hızlandırdı işini. Aceleye getirdi. Devanın en iyisi, bütün hepsinin şifası Kur'an'dır. Vasıla bin Askar radıyallahu anh anlatıyordu. Bir adam boğaz ağrısından muzdarip oldu. Hekimler çare bulamadı. Resulullah Efendimiz'e geldi. Peygamber Efendimiz ona dedi ki sesli olarak Kur'an oku. Sesli olarak Kur'an okumaya başladı. İki gün sonra adamın hiçbir şeyi kalmadı. Kur'an şifadır. Kimse kullanmıyor ki. Şimdi orayı bırakalım da daha da fazla şifrelerini falan da anlatmadan ben hepsini hazırlamıştım. Hangi hastalıklara, nelere falan iyi geldiklerini falan da hiçbirini konuşmayacağım. Ben size bir şey soracağım sadece. Ondan sonra yine sohbete içeride devam ederiz. Fatiha'yı çekmeden önce. Siz Kur'an'ı nerede kullanıyorsunuz? Hakikaten nerede kullanıyorsunuz Kur'an-ı Kerim'i ya? Bu sizin kitabınız değil mi? Şimdi beni korkutuyorsunuz böyle aval aval bakınca siz Müslümansınız değil mi? Yani korkutuyorsunuz, mecbur kalıyorum sorma. E elhamdülillah Müslümansanız söyleyin bana nerede kullanıyorsunuz siz Kur'an-ı Kerim'i ya? Kullanmıyorsunuz demek ki hiçbir yerde. Gördün mü bak sıkıntı nerede? O bizim kitabımız ya. Başkasının değil. Cenab-ı Allah lütfetti. yüz yirmi dört bin peygamber yalvardı. Ne olur Kur'an'ı bize ver diye. Cenab-ı Allah dedi ki hayır. Onu Habibim Muhammed Mustafa'ya ayırdım. Hatemül Enbiya, hepinizin halk ediliş, yaratılışında sebep olan o peygambere. Ya.